İyi akşamlar sayın spor severler. Gurme Analiz'in bugünkü programına hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi yarı final ilk mücadelesi başladı. Bugün Arsenal Emirates Stadyumunda Paris Saint Germain'i konuk etti ve Paris Saint Germain 1-0'lık sonuçla ayrıldı. Umur'la beraberiz. Abi uzun bir ara sonra seninle yayın yapıyoruz. Hoş geldin.
Evet, ben de gerçekten hoş bulduk bu arada. Ben de futbol konuşmayı özledim. Bugünden de gayet mutluyum. Güzel oldu, keyifli oldu. Aksın o zaman Mustafa'cığım be.
Eyvallah abi, sağ olasın. Güzel de bir maçtı. Bu arada üstüne konuşulacak notlarım da var.
Evet.
Bence güzel karşılıklı atışmalar oldu iki tarafta da. Şimdi ilk olarak benim sana topu atmadan önce dikkatimi çeken şuydu maçta. Dembele'yi maç başı planında biraz geride gördük. Yani aslında bir santrafor geriye gelip top alıp sırtı dönük oynayabilir. Bu normal ve gördüğümüz şeyler. Burada görmediğimiz ve bizi şaşırtan şey Dembele geriye geldiği zaman Neves'in, yer yer Fabian Ruiz'in öne çıkmasıydı. Aslında o mevkiyi birilerinin doldurmasıydı. Bu da zaten Arsenal'in pres şemasını etkiledi. Buradan başlayalım. Neler düşünüyorsun abi maçla ilgili?
Dediğin gibi maçın kritik noktası buydu. Paris Saint-Germain'in taktiksel olarak ön planda tuttuğu nokta. Neves genelde hep ilerideydi. Bazen Dembele'nin geriye gelme boşluklarını doldurdu sen söyledin ama bazen Dembele ile ikiledi bile orayı. O derece ilk başta ya ilk 60 dakikalık kısımdan bahsediyoruz bu arada.
Evet.
60'tan sonra işler çok değişti.
Hı hı.
Orayı ayırıyoruz.
Hı hı.
Biraz sonra konuşuruz zaten ama ilk o 60 dakikalık kısımda Joao Neves hep ilerideydi. Vitinha'dan bayağı uzak oynadı ve ben bugün özellikle Paris Saint-Germain merkez odaklı çok izledim maçı.
Hı hı. Hı hı.
Ya biraz Arsenal kısmında o yüzden eksiğim olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Vitinha herkes de biliyorsun ki pas alışverişinde bulunuyor. Donnarumma'dan tut Dembele'ye kadar. Ama o 60 dakikalık kısımda en az pas alışverişinde bulunduğu isim kimdi?
Hı hı.
Neves'ti. Neves çünkü o kadar uzaktı ki ona.
Hı hı.
Uzak oynuyordu. Takım karşılarken de yakın görünüyorlardı ama yine boşlukları hep birbirini kollayarak ayarlıyorlar.
Hı hı.
Hücumda da oyun kurarken de aynı şekilde. O yüzden atıyorum Neves ileride olmadığında, geride olduğunda dahi yine uzaklar birbirlerine. Ya bu şekilde alan paylaşımını çok iyi yapıyorlar.
Hı hı.
Onun dışında zaten
Abi Vitinha'dayken şöyle bir şey ekleyeyim.
Şimdi Arsenal ön alan baskısı yapmasını bekledi sanırım Luis Enrique. Ve buradaki ön tercihleri de buna göreydi gibime geldi.
Hı hı.
Şimdi burada da bunu kırmak üzere aslında topları hep defanstan çıkartırken stoperler ilk başta Vitinha'ya doğru çıkartıyordu.
Evet.
Zaten Vitinha hani üçlü stoper varken geriye gelip dördüncü olup top alıyordu. Bu aşamada da çok fazla uzak kalıyordu dediğin gibi ama topları da iyi dağıtıyordu. Ta ki Arsenal bunu 15. dakikalarda böyle çözüp Vitinha'ya bir ikili baskı yaptıkları zaman biraz da etkisiz bıraktılar abi.
Evet doğru. Ben de 20. dakika gibi not almışım. Baskı yoğunluğunu iyice arttırdı diye. Arsenal orada o baskıyı kırdıktan sonra biraz rahatladı ve efektif bağlantı kurmaya başladı.
Hı hı.
O Vitinha bağlantısıyla özellikle bunu bypass etti. Onun dışında şimdi Vitinha geriden oyun kuruyor ya. Burada zaten işte takımın en kötü ayağı Pacho.
Hı hı.
Onun dışında takımda herkesin ayağı çok iyi.
Evet.
10 kişinin de. Donnarumma da dahil.
Hı hı.
Pacho'nun ayağı çok kötü. Pacho'nun devamlı etrafında zaten. Eğer bu bir salaklık yaparsa falan diye. Yani onun dışında ekstradan Paris'te bahsedeceğim şey Nuno Mendes'in çok fazla geride kalması. Hatta hiç çıkmadı.
Hı hı.
Neden çıkmadı?
Hı hı.
Çünkü orada Saka tehdidi var. Normalde Nuno Mendes'i biliyorsun devamlı ileride görürüz.
Hı hı. Evet.
Saka'dan dolayı hiç çıkmadı. O yüzden orada aslında bir yoğunluk oluşturdu merkezde Paris genel olarak. Ama o 20. dakikadan sonra dahi birazcık tökezleseler de o yoğunluğu kaybetmediler. Ve bir yerden sonra sertliği arttırdılar. Yani o yoğunluğu
Evet. Paris için mi söylüyorsun, Arsenal için mi?
Paris için söylüyorum.
Heh.
Yani şöyle
Çünkü Arsenal zaten sert başladı.
Arsenal sert başladı.
Paris de ayak uydurdu sonra.
Aynen ve bunun sebebi aslında bir de şuydu. Dediğin gibi birazcık kontrolü Arsenal'a doğru gitmeye başladığını hissettiler ya. Top oynatmamak adına ellerindeki ne vardı?
Hı hı.
Fabian Ruiz zaten pis işleri yapan sert bir oyuncu. Sertliği arttırdılar. O ara hatta birazcık daha böyle işte ortalık da gerildi. Arteta zaten çok gergindi.
Tabii tabii.
Yani inanılmaz bir Evet, yani Arteta'nın inanılmaz bir baskı var üzerinde.
En baştan beri. Maç öncesinden beri hatta yani.
Bu iyice gerginliğine yansımış ama Luis Enrique çok rahat. Yani çok rahat, çok evet.
Gerçekten hocalıktı yani bugünkü performansı.
Evet, birkaç gömlek ağır bastı. Yani bu kadar çok işte Paris'in savunma ve orta sahasından bahsettik ama <clears throat> ileri ucu en zayıftı bence bugün.
Hı hı.
Katılıyor musun?
Arsenal'i mi diyorsun?
Hayır hayır, Paris'in.
Yoksa Paris'in mi?
Hala Paris'teyim şu an. Arsenal'a geçeriz birazdan ama ya bence ileri uç
Şöyle ileri uç derken kanatlardan mı bahsediyoruz?
ya kanatlar tabii. Dembele de
Ya çünkü ben Dembele oyununu beğendim burada.
hı hı.
Birinci dikkatimi çeken oydu.
Ama kanatlarda aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Aynen.
Şimdi spiker maçı anlatırken Kvara Timber'a çok zorluk çıkartıyor gibi yorumlasa da ben şöyle gördüm. Timber Kvara'ya çok zorluk çıkarıyor. Timber'ı yani ben çok özel bir performans izledim. Timber performansını çok beğendim.
Hı hı.
Hatta Kvara sonradan Doué'yle kanat değiştirdi.
Evet, bir 15 dakika değiştirdiler.
Bu sefer bu değişiklik hiçbir işe yaramadı. Yani Kvara yine mücadele edebiliyordu.
Hı hı.
Doué bir pozisyonda sadece. Onun dışında çok bir şey de yapamadı. İkinci yarıda geri döndüler zaten. Bu kanat değişikliği de biraz şuna da aslında yarıyor. Şimdi sağ tarafa geçtiği zaman Kvara, Hakimi zaten koridor gibi gidip geldiği için Kvara daha rahat olabiliyor. İçe kat edebiliyor.
Evet.
Buradan belki bir skor beklentisi de vardı. Ama o şekilde olmadı. Geri döndü zaten. Topların çıkamadığı için ya ben bunu biraz da şöyle yorumluyorum. Vitinha ne zaman top dağıtamamaya başladığı zaman bu sefer Mendes de çıkamamaya başladı.
Hı hı.
Hakimi'nin çıkışları da boşa gelmeye başladı. O top oralara akamamaya başladı.
Evet.
Yine ilk yarının sonuna kadar bir tık idare ederdi ama ikinci yarıda öyle değildi maalesef ki konu.
Aynen. İkinci yarıda zaten çok daha başka bir maç izledik.
Hı hı.
Son olarak da şunu ekleyeyim. Esas oyundaki amaç şuydu zaten. Enrique'nin ilk başta Arsenal'ın birebir baskısını iyice üstüne çekip çekip Dembele'yi merkezde boş bırakmak.
Hı hı.
Ve gol buradan geldi zaten 4.
Hı hı.
dakikada. Ama onun dışında yani ben şöyle bir tık daha az katılacağım sana. Ya Timber iyiydi ama öyle çok böyle ben ekstra ekstra bir performans diye görmeyeceğim.
Hı hı.
Başta böyle bir iki pozisyonda evet Kvara biraz üstünlük kurar gibiydi ama sonrasında onu dizginledi.
Hı hı. Evet.
Oradan istersen Arsenal'a geçelim.
Abi Arsenal'de ilk benim dikkatimi çeken konu şu öncelikle ben ön düzeni anlayamadım. Yani şöyle Trossard önde gibiydi.
Evet, karışıktı.
İşte Merino arkada gibiydi. Ha, bu muhtemelen çabukluktan dolayı böyle bir tercih yaptığını düşündüm. Savunma arkasına daha rahat sarkabileceğini düşündüğü için.
Hı hı.
Ama sonradan Trossard sola geçti, Martinelli ortaya geçiyor, Merino öne atıyor kendini. Ya bu dörtlü o kadar çok değişti ki evet.
Hep bir arayış içindeydiler.
Bunu muhtemelen pres şemasını kırmak için de yaptı Paris'in.
Hı hı.
Ama bundan da yeterli sonucu alamadı bence. Bu oyuncuların da ezildiğini düşünüyorum. Bir tane sana topu atmadan önce bir tane notum var. Bunu filtresiz okuyacağım.
Hı hı.
Yazdığım gibi, telefon not aldığım gibi.
Oku.
Abi Martinelli çöp yazmışım.
<laughs>
<laughs>
Hocam biraz ağır olmadı mı ya?
Yani
Bir sert oldu biraz.
biraz ağır gerçekten de. Yani önce aslında ben şöyle kötüydü diye dedim.
Kötüydü evet. Kötüydü.
İşte ayağında böyle bazı yorumlar yaptım. Baktım olacak gibi değil. Sonra en son Martinelli çöp yazdım.
Direkt işin içinden çıktın diyorsun.
Orada bıraktım. Aynen sana atıyorum topu abi burada.
Ben de şu an işte sen tam Martinelli deyince onun istatistiklerini açayım dedim.
Hı hı.
Gol beklentisi olarak 1.08 ile zaten gol kaçırdı, net kaçırdı. Oradan geliyordur muhtemelen çoğu.
Hı hı.
Birinci olmuş yani.
Hı hı.
En çok şeyi o oluşturmuş XG'yi ama gol atamayınca tabii bu en kötü istatistik oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında çok bir esprisi yokmuş Martinelli'nin bireysel istatistiklerinde. Ya Martinelli birazcık ben şöyle gözlemliyorum.
Evet.
Sene boyu izledim. Takımla çok paralel gidiyor oyunu Martinelli'nin. Yani Martinelli ona eşlik eden iyi bir Trossard, Havertz, özellikle Ödegaard, Rice olduğunda çok üst seviyelere çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama bu şekilde bugün zorlanan, hele ki üretmekte zorlanan, Saka'dan falan da bir şey çıkmayan bugünlerde, böyle günlerde Martinelli de çok düşüyor.
Hı hı.
Yani kaybolabiliyor.
Hı hı.
O konuda sana hak veriyorum. Ha, tabii ki çöp ya da balon <laughs> falan demeyeceğim. Şöyle ben Arsenal konusunda şunu diyeyim. Birazcık orta saha ezildi. Rice hariç. Declan Rice fizikselliği zaten biraz daha önde olan bir oyuncu.
Hı hı.
O bir şekilde idare etti. Fabian Ruiz'de falan böyle bir cebelleşti ama Ödegaard,
Abi çok cılız kaldı orta sahaya dediğin gibi.
evet Ödegaard özellikle. Ödegaard çok ezildi. Merino idare etti. Ve Merino'da da şöyle bir durum oldu.
Hı hı.
Bence dediğin gibi Merino hani ara ara çıktı ya.
Hı hı.
İlk plan da oydu. Merino'nun çıkıp Trossard'ın serbest dolaşmasıydı.
Hı hı.
Aslında bir nebze benzeşiyordu bence Paris'in taktiğine. Bu Dembele ve Neves gibi.
Evet evet.
Ama sorun şu oldu. Lewis Skelly, hani geçen seninle konuşmuştuk ya merkeze gelme muhabbeti.
Evet övmüştük. Hı hı.
Lewis Skelly bu maç merkeze gelemedi.
Hı hı.
Neden? Çünkü o tarafta kanatta çok etkili oyuncular var. Bırakamıyorsun yani.
Tabii canım.
Oyun kurarken Skelly merkeze gelse en ufak bir hata top kaybında geçmiş olsun. Yani Doué'de olsa, Kvara da orada olduğu vakitlerde, ikinci yarı Barcola girdiğinde harcar gider orayı, basar gider yani.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden korkarak bir iki pozisyonda indi ve hatta birinde hatırlarsın belki merkezden, yok faulden bahsetmiyorum.
Hı hı. Faul aldı pozisyonu hatırlıyorum.
Faul aldığı da var da merkezden topla buluşup çok güzel bir ara pası attı. Martinelli harcadılar pozisyonu.
Hı hı. Evet.
Bir orada hakikaten farkını ortaya koydu ama onun dışında ekstra çok bir şey yapamadı.
Hı hı.
Trossard da yine aynı şekilde geriye geleyim, oraya yardım edeyim, şunu deneyeyim derken senin dediğin gibi arayışta bayağı dolandı, bir işe yaramadı.
Hı hı.
Saka yani
Bir ara Raya'ya dönüp uzuna döndüler.
evet, aynen.
Oyunu bayağı uzun topa bağladılar.
Aynen birkaç kere Raya'ya uzun attı. Normalde Arsenal hiç yapmayacağı bir şey çünkü Saliba'nın ayağı çok iyidir.
Hı hı.
Ama maç başladı.
Hı hı.
Saliba'nın ayak yok oldu. Kiwior zaten ayaksız.
Hı hı.
Hiç kuramadılar orada. Zorlandılar. Sonra toparladılar. Sonra yine bir ara uzun döndüler falan.
Hı hı.
O şekilde oldu. Onun dışında konuşmadığımız Saka kaldı. Saka da yani Nuno Mendes Salah'ı bitirdi bu sene.
Hı hı.
Aston Villa şeyinde de iyiydi. Turunda da iyiydi.
Hı hı.
Bu maçta zaten hücumu düşünmeyen bir Nuno Mendes karşısında Saka da aslında birkaç defa pozisyon çok değiştirdi.
Hı hı.
Hı hı.
Yine bence vasatın üstü diyebilirim. Vasatın üstü hocam. Yani Saka.
Yani <laughs> vasatın üstüne bir puan daha koyuyorum ben.
<laughs> İki üstü.
İyi diyorum. Yani şu anlamda abi bütün Arsenal Saka'nın ayağına bakıyor yani.
Evet, doğru doğru.
Ya başka bir şey yok yani. Başka yaratabileceği bir şey çıkmıyor ortadan yani. O da o alanlara girmeye çalıştı ama Nuno Mendes'in oralarda olması sürekli çok fazla açılmaması onu çok etkiledi. Ona rağmen ama bir şeyler kendince yarattı yine.
Yapmaya çalıştı, evet.
Hı hı. <clears throat>
Evet, onun dışında 60'tan sonraya geçelim istersen.
Geçelim abi.
Hatta yok, önce şey söyleyeyim. 47'de bir Merino set, yine çok güzel bir set.
Hı hı.
Karıştırdılar yine ortalığı. Bir şeyler oldu. Birileri offside'da, birileri değil.
Hı hı.
Ya ne yapıyorsunuz yani? Ya hakikaten güzel yapıyorlar. Ama şey, kendi oyuncuları offside'da kalmış <laughs> yani.
Evet.
Bir şekilde.
Ya bayağı bu arada şeyleri de yani yarı sahanın gerisinden kullandıkları serbest vuruşlara da çalışıyorlar yani.
Ha, bak süper, onu söyleyecektim ha, iyi hatırlattın.
Ray
İki defa değil mi?
Hı hı.
Sen de fark ettin.
2-3 bile olabilir, evet. Ya bayağı böyle şey set kurdular yani şeyden.
Sol orta sahanın sol kısmından Raya'nın diktiği top.
Evet.
Yine aynı kişiye gitti. Benim ikisini gördüm ben. Üçü de olabilir.
Hı hı.
Aynı kişiye gidiyor. Bir tanesi tutmadı, out oldu. Bir tanesi çevirdi, tehlike oldu.
Hı hı. Hı hı.
İnanılmaz ya. Yani keşke buraya çalıştıkları kadar <laughs> az buçuk şu üreticilik olayına da bir şey.
<chuckles> Diğer şeylere de çalıştı.
Ya muhtemelen çalışıyorlardır şimdi, hakkını yemeyelim ama bir yerde de kısıtlı yani bu oyuncular.
Hı hı. Hı hı.
60
Arsenal'e oyuncu lazım abi ya bu konuda. Yani önde bir şeyler yaratabilecek bir oyuncu lazım. Hani hem bunun yanında hem bunları yapabilseler olacak.
abi senle şeyi konuşacağız. Muhtemelen ligler bittikten sonra.
Heh.
İngiltere Ligi'ni vesaire konuşurken belki Diaz döneminde, transfer döneminde de konuşacağız.
Hı hı.
9 numara kimler alacak, kimler almayacak?
Hı hı. Hı hı.
Arsenal, Liverpool, tamam mı?
Hı hı.
Chelsea'de de hatta sorun var. Nico Jackson'dan memnun değiller.
Evet.
Kötü.
Manchester.
Manchester zaten sorun. Ya bu dört takımın Tottenham yani Solanke Molanke tamam.
Hı hı.
Bu dört takımın abi 9 numara alacak mı almayacak mı, alırsa kimi alacak muhabbetini çok yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yine aynı şekilde Arsenal da yani en önemli.
Evet. Çünkü oyunları da öyle bir evrildi ki hani sanki 9 numarada şu an oynadıkları oyuna uymayacak gibi bir görüntü de var.
Hı hı.
Bunun da sorununu yaşayabilirler. Elit bir 9 getirseler bile.
Yani haklısın ama ya bir şekilde oyunu oraya evirirsin ya. City'de de öyle görünüyordu aslında ama Haaland gelince hemen uyum sağlarsın.
Hı hı. Evet. Evet, doğru diyorsun. Çok hızlı uydular ya. Orası da doğru.
Ya bu takımda Arsenal'da evet savunma çok iyi. Gabriel gittikten sonra Saliba da bile düştü ama yine de Gabriel olduğu senaryoda iyi.
Hı hı. Hı hı.
Lewis Skelly iyi. Sağ bekte işte idare ederler bir şekilde transfer yapmasalar dahi ama yapabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ya ofansta biraz şey lazım. Orta sahada merkez de iyi ama ofansta bir takviye özellikle gol yazacak gol yazacak adam lazım.
Evet. Forvet'e ve kanata.
Yani hadi santrafor almıyorsan bile bir şekilde yani oraya en azından bir 10-15 gol katkısı verecek bir oyuncu alman lazım yani.
Evet abi. Katılıyorum burada da sana.
Evet, maçı bitirmedik, şeye geçtik.
İkinci yarıya geçelim. Aynen maçı bitirelim.
Heh, aynen. 60'tan sonraya geçelim direkt.
Şimdi abi sen başla, sen başla.
Ya şimdi 60 gibi ikinci yarının başında işte bu offside offside'dan sonra Arsenal böyle birazcık daha toparladı kendini. Biraz daha böyle saldırı moduna geçti.
Hı hı.
Biraz taraftarı arkasına aldı.
Evet. Güzel taraftar desteği vardı.
PSG'de doğal olarak dedi ki ben kontra kovalayayım. Zaten yakalarsam hızlı oyuncularım var atarım mantığıyla.
Hı hı.
Doğru bir yol izledi. Ama maalesef atakları savuşturdu. Yani Arsenal adına maalesef.
Hı hı.
PSG atakları savuşturdu. Savuşturdukça tabii ki direnci arttı. PSG'nin direnci arttıkça Arsenal iyice sinmeye başladı.
Hı hı.
Dakika 65 gibi bence artık yavaştan değişiklik vakti gelmişti. Diyeceksin ki kimi alsın?
Evet.
Yani.
Abi ne olursa olsun ben sana bunu soru olarak hazırlamıştım.
Hı.
Arteta neden oyuna müdahale etmedi yani?
Ya muhtemelen güvenmiyor ya.
Yani şey gördüğünü düşünmüyorum yani. Ya şu an takım da çok iyi gidiyor gibi bir düşünce olduğunu düşünmüyorum. Ama yani kime alsın diyorsun da Nwaneri'den katkı olduğu zamanlar oldu. Yani bu oyuncuların yedekteki oyuncuların çoğundan katkı aldığı dönemler oldu.
Evet.
Bir şeyler deneyebilirdi en azından. Oyunu değiştirmek adına bir şey yapılabilirdi.
Abi bence de ya sana katılıyorum. En kötü yani hiç kimseye sokmasa bile içeriden bir değişiklik yapabilirdi. Ne bileyim Lewis-Skelly'e sal abi kendini git orta sahada takıl diyebilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Üçlüye dönün diyebilirdi.
Hı hı.
Kanat bekler yapardı. Bir şey yapardı oyun içinden.
Hı hı.
Onları da yapmadı. Çok şey kaldı, çaresiz kaldı. İkinci bir planı yokmuş gerçekten de.
Hı hı.
O yüzden de Enrique bayağı üstün geldi ona. Yani yedeklerde de işte Zinchenko var. Yine konuştuğumuz gibi ama Zinchenko'yu alsam ben de çok bir şey üreteceğini sanmıyordum.
Hı hı.
Ama en azından belki bir orada 5-10 dakikalık bir şey gelirdi. Bir hava gelirdi, hava değişirdi.
Hı hı.
Dediğin gibi Nwaneri var. Nwaneri'yi alsa kimi çıkaracak?
Hı hı.
Martinelli'yi çıkarsa, Saka'yı belki kanat değiştirse olabilir. Ama çok şeyiyle de oynamak istemedi.
Hı hı.
Yani anlayışıyla, evet, evet, o anlayışıyla.
Oyunla da çok şey. Hı hı.
Bilmiyorum yani bir şeyler beklerdim aslında Arteta'dan ben. Çünkü yıllar boyu gelişmiş bir teknik direktör. Artık Arsenal'a yarı final oynatmak da büyük bir olay.
Hı hı.
Bir tık daha hazırlıklı olması gerekiyordu ama.
Tabii tabii. Bu arada gerçekten öyle yani. Hı hı. Ama yine de gerçekten bu sene güzel bir başarı gösterdi.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi'nde çünkü Arsenal taraftarı bekliyor. Sürekli eskiye dönüyor bu tarz başarıları gördüğü zaman. Daha da ilerlerde umarım olabilir. Çünkü şey de turda bitmedi bu arada. 1-0'lık bir maç.
Yok yok.
Her anda değişebilirdi.
Tabii canım her şey olur.
Abi ikinci yarıda benim en çok dikkatimi çeken şu oldu. Özellikle 45-65'ler arası Arsenal tempoyu arttırarak Biraz daha bir şeyler yapmaya çalıştı.
Evet.
Burada da Paris'i yordu. Paris'in değişikliklerinin de biraz da bununla ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama çok cesur ve cüretkar görüyorum. Yani Dembele'nin oyundan çıkması, yani muhtemelen sakatlığın da etkisi var da o dakikalarda bence çok cesur değişikliklerdi.
Bana da öyle geldi ya.
Tersi de olabilirdi yani. Oradan olumsuz bir şey de çıkabilirdi. Bence biraz daha eğer sakatlıkla ilgili bir konu yoksa kalabilirlerdi diye düşünüyorum.
Ya bence sakatlıkla ilgili bir durum vardı. Tam öncesinde çünkü sekti, bir şeyler oldu.
Hı hı. Evet.
Bir kendini bıraktı yere.
Hı hı.
Hem onun etkisi hem de şey dedi ya muhtemelen deplasmanda 1-1 skoru alsam en kötü içeride her türlü avlarım gibi düşünmüş de olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani o kadar da cüretkar değildi ama ya yine.
Hı hı.
Şey çünkü ya tamam Dembele'yi kenara alıyorsun. Okey, haklısın.
Hı hı.
Ama giren de Barcola, sonra Gonzalo Ramos girdi.
Barcola da bulduğu pozisyonu atamadı. Yani pozisyon muhtemelen offside'di ama yani orada da o pozisyonu atabilmek gerekiyor.
Atamadı. Evet. Ya ben mesela Doué'nin neden Barcola'nın önünde çıktığını yavaş yavaş anlamaya başlıyorum sanki. Çünkü ben birazcık daha Barcola tarafındaydım bu işte ama yani o pozisyonda mesela atacaksın, atman lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu seviyedeysen.
Evet. Yani bunların şey olması gerekiyordu. Ama tabii aynı durum Arsenal'de de var. Martinelli'yi konuştuğumuz gibi.
Evet.
Arsenal'de gol atabileceği çok fazla pozisyondan yararlanamadı maalesef ki. Tur kapısı hala çok kritik. Az önce de söylediğimiz gibi aslında iyi bir planla gerçekten oradan çıkılabilir ama bu sene daha önce de konuştuğumuz gibi Paris çok farklı. Hiç daha önceki seneler gibi değil. Bu sene hem oyun olarak tatmin ediyor, hem izleyici oyun kalitesi, tempo, gol, bunların hepsine hitap eden bir oyunu var.
Kesinlikle.
Ve hani kupanın da ciddi adaylarından biri. Zaten eşleşmede de biraz daha Paris tarafındaydım ben şahsen.
Evet ya ben de o taraftaydım ama Arsenal'dan yine bir şeyler bekliyordum.
Hı hı.
İkinci maçta büyük ihtimalle bayağı sıkıcı bir maç izleyeceğiz gibime geliyor. Bunu neden söylüyorum? Arteta bu sene özellikle önemli ve büyük maçlarda çoğu zaman çok kontrollü oynadı. Bugün de bakma yine kontrollüydü.
Hı hı.
İkinci maçta yani saldırması gerekecek. Umuyorum ki gerekeni yapar. Eğer saldırmayıp yine kontrol, hadi ben bir şekilde bir tane atarım diye düşünürse çok üzülürüz.
Hı hı. Hı hı.
Yani kötü bir maç izleriz.
Nasıl farklı bir plan kurabilir ki elindeki oyunculara bakarak düşündüğün zaman?
Yani nasıl bir farktı? Ya çok bir şey söyleyemeyeceğim buna ya.
Hı hı.
Ya hakikaten çok bir şey söyleyemem. Yani bilmiyorum, anlayışını bu saatten sonra değiştirmez. O konuda ben okeyim.
Hı hı.
Anlıyorum onu da. Çünkü sene başından beri bu şekilde geldi. Ama
Hı hı.
Birazcık daha risk alabilir. Ya risk almıyor.
Hı hı.
Biraz daha risk alabilir. Mümkünse abi Skelly'yi ortaya alacak. Yani en fazla yapabileceği o.
Evet.
Yakın zamanda yapıp işe yaramış bir şey o. Alacak abi ortaya.
Ya da üçlü oynayıp kanat bek atabilir.
Ya aynen ya şöyle işte Zinchenko'yu atar belki.
Hı hı.
Diğer tarafa da Ben White idare edebilir. Lewis Skelly yine orayı da oynar bence.
Hı hı.
Çünkü çok teknik oyuncu. Anlıyor futbol işinden yani.
Hı hı.
Top işinden anlıyor bu. O kesin. Ona ya ya işte o çok seviyorum ya.
Sevdin abi sen Lewis Skelly.
Bayağı beğeniyorum ben şeyden beri, Ocak'tan beri falan hastasıyım.
Hı hı.
Ya onunla bir şeyler kurabilir bence en fazla yapabileceği. Onun dışında ya Ödegaard'ı bir şekilde rahatlatması lazım. Onu ekleyeyim. Yani Ödegaard'ı nasıl rahatlatacaksın?
Hı hı.
O merkezi birazcık daha güçlendireceksin ki adam biraz daha rahat oynasın. Yani Trossard'ı belki evet ya öyle bir şey yapabilir.
Biraz daha serbest kalması gerekiyor. Bir şey yaratamıyor çünkü yani.
Belki atıyorum Trossard'ı birazcık daha geriye atar. Böyle 2-2-2 yapar.
Hı hı.
Saka Martinelli. Daha, ama diyorum ya yani oyun anlayışını değiştirmeyeceğini biliyorum. Bunlar çok afaki.
Evet.
Ben sadece işte kuruyorum kendi kendime ama çok bir şey olacağını sanmıyorum bu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Neyse biz düşünmeyelim. Biz izler yorumlarız yine.
Hı hı.
Arteta düşünsün.
O zaman maç yıldızı seçelim.
Abi ben Neves diyorum kesin ve net ya. Ben bayağı ya bilmiyorum o tarafa odaklı izlediğim için de olabilir ama Neves diyeceğim çünkü her yerde vardı. Çok kritik bir topu karşı karşıyaydı. Kim olduğunu hatırlamıyorum.
Evet, şeye müdahale etti pozisyon.
Aynen inanılmaz bir müdahale yaptı. Savunmada müdahale yapıyor.
Kime? Merino'ya müdahale etti sanırım. Evet, Merino'ya.
Merino evet Merino doğru haklısın.
Hı hı. Hı hı.
Ona savunmada geliyor müdahalesini yapıyor. Orta sahanın bir şekilde her yerinde Vitinha'nın olmadığı yerlerde kapatıyor boşlukları.
Hı hı.
İleride işte zaten konumlanıyor. Belki savunmanın kafasını karıştırıyor. Yani bilmiyorum ben bence Neves. Yani istatistiklerine bakıyorum şu an. Tabii istatistiklere yansıyan öyle ahım şahım bir şey yok. Pas isabeti falan işte yüksek ama çok hacimli pas yapmadı.
Hı hı.
Vitinha tabii çok yaptı. Neves dolaşan adamdı.
Hı hı.
O kadar yapmadı. Dolaşan derken topsuz oyunda. Kilit pas var iki tane. Yani sen başka bir önerin var mıdır? Vitinha da 52 pas yapmış bu arada.
Hmm,
Çok da aşırı bir fark yok aralarında.
Neves'tir abi ya. Senin dediğin gibi.
Ya bence Neves.
Yani bu maçta. Çünkü maçın hikayesi de biraz oydu. Oyun da biraz onun üzerindeydi.
Hı hı.
Ve planlanan şeyin başarılması aslında olumlu bir sonuçtur zaten. Neves'tir yani bu maçın da yıldızı.
Maçkolik Donnarumma'yı seçmiş. 5 kurtarışı olduğu için.
Hı hı.
4 tanesi de ceza sahası içindenmiş.
Ya kalecide Raya da diyebilirdim. Çok kritik bir kurtarış da yaptı. Ayağını da iyi kullandı.
Raya da iyiydi.
Yani
3 kurtarmış Raya da.
hı hı.
Bu şekilde.
Var mı abi ekleyeceğim bir şey? Kapatalım başka bir şey yoksa.
Ekleyeceğim bir şey hemen bir kontrol edeyim. Yani Ekleyeceğim bir şey yok. Her şeyi konuşmuşuz ya.
Hı hı.
İyi, süper.
Aynen. Benim de öyle abi. Çok teşekkürler yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Gurme Analiz Şampiyonlar Ligi ilk maç Arsenal Paris maçını yorumladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.